Evet arkadaşlar, kazanım 27 sorularıyla devam ediyoruz. Bağlı sorularımız var. Fx fonksiyonu verilmiş. X artı 4 olarak, gx fonksiyonumuz da 2x eksi 1 olarak verilmiş. Aşağıda verilen kuralları bulun demiş. F artı gx. Biz bunu bir önceki videodan da hatırladığımız üzere fx artı gx olarak yazabiliyoruz. İşlem yapabilmek için tanım kümelerinin kesişimini almamız gerekiyordu. Burada tanım kümesi verilmediği için ikisi de reel sayılarda tanımlı gibi düşüneceğiz. Yani direkt ortakmış gibi düşünüyoruz. O halde toplayacak olursak da kurallarını toplayabiliriz. X artı 4 artı 2x eksi 1'den f artı gx'i düzenleyecek olursak 3x artı 3 olarak yazabiliriz. İkinciye bakıyoruz. F eksi g istenmiş. Yine aynı şekilde biz bunu fx eksi gx olarak yazabiliriz. Yani kuralların farkını alacağız. Bu da x artı 4 eksi parantez kullanmayı unutmayalım burada. 2x eksi 1 olacak. Yani x artı 4 eksi 2x artı 1 olacağından 5 eksi x olarak yazabiliriz. F eksi gx değerimizi. Kuralını bu şekilde bulabiliriz. Üçüncüye geçiyoruz. F çarpı gx istenmiş bizden. F çarpı g için de biz bunu fx çarpı gx olarak yazabiliyorduk. Yani x artı 4 çarpı 2x eksi 1 olacak. Bunu da dağıtacak olursak sırayla çarpalım. 2x kare eksi x, şöyle çarparsak artı 8x, şöyle çarptığımızda da eksi 4 gelecek. Yani f çarpı gx düzenleyecek olursak 2x kare artı 7x eksi 4 olarak bulunabilir. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. F bölü gx isteniyor. X 1 bölü 2'den farklı çünkü g'yi 0 yapıyor. Burada bize zaten kuralımızı sağlatmış. Bunu biz fx bölü gx olarak yazabiliyorduk. Yani f bölü gx'i, hatta şöyle yazalım önce bir, x artı 4 bölü 2x eksi 1 olarak yazabiliriz. Bu durumda f bölü gx de x artı 4 bölü 2x eksi 1 olacak ve aynı zamanda x farklı 1 bölü 2 şartı sağlanacak. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. 3f eksi 2g x istenmiş bizden. Bunu da 3 çarpı fx eksi 2 çarpı gx olarak ayırabiliriz. O halde 3 çarpı x artı 4 eksi 2 çarpı 2x eksi 1 olacaktır. Bunu da dağıtırsak 3x artı 12 eksi 4x artı 2 olur. Yani eksi x artı 14 olarak kuralımızı bulabiliriz. Evet, kazanımın son sorusuna geçiyoruz. F kare eksi gx istenmiş. Bunda fx'in karesi, bunu kavram yanılgısında da belirtmiştik. Eksi gx olarak yazabiliyoruz. Yani x artı 4'ün karesi Eksi 2x eksi 1. Burada da parantezi unutmayalım. Eksi var çünkü önünde. Düzenleyecek olursak x kare artı 8x artı 16 eksi 2x artı 1 olacaktır burası. Bu da x kare artı 6x artı 17 olarak yazılabilir. Kuralımızı bu şekilde bulabiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.